Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok uygun fiyatlı, çok ucuz ürünlerin olduğu bir züccaciye mağazası gezeceğiz. Burada çok güzel e, kaseler var. Hatta üç T L, dört T L, beş T L'ye tabaklar var. Hepsini size detaylı olarak göstereceğiz. E, uygun fiyatlı mağaza turları, indirim haberleri için kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videonun sonuna kadar izlerseniz bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Haydi o zaman bir an önce başlayalım. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Bu kaselerden üç tanesi dokuz liraymış. Gayet uygun. Bakın. Böyle çeşit çeşit.
Bak bunlar da yirmi lira.
Şimdi arkadaşlar şu altı kişilik çay setleri de Tulu Porselen'in yüz otuz liradan yüz liraya düşmüş. Bir sürü çeşidi var.
Çok güzel ürünler. Hepsi çeşit çeşit. Bayağı güzel bir indirim var. otuz lira indirim yapmışlar. Bayıldım ben bunlara.
Bakın.
Şöyle bu goldlu.
Şöyle örneklerini gösterelim.
Şöyle çok güzel modelleri var.
on iki parça altı kişilik yüz lira. Flu porselen. Bakın bir sürü çeşidi var. Evet.
Bu da değişik böyle modelli, renkleri farklı, desenleri. Mangallar var. Boyutlarına göre fiyatları var arkadaşlar. yüz elli T L bu. Bu yüz yetmiş beş. Bayağı güzel. Şöyle güzel bir ürün. Kömürler de var. Onların fiyatları yazmıyor.
Şöyle tencere setleri var. yedi parça.
Şu baştan başlayalım.
Bunlar bin liraymış.
Şunun bin lira bunlar. bin üç yüz liradan bin liraya düşmüş. Şöyle çok güzel bir tencere. Şuraları gold. yedi parça. Şöyle.
Bunlar da sekiz yüz lira, bin liradan düşmüş.
Bunlar da çok güzel, kaliteli. Şöyle siyah.
Bu rengi de var. Bakın. Şöyle tabaklardan başlayalım. Şu mesela arkadaşlar yemek tabağı on beş liraymış Porlant'ın.
Bayağı da uygun yani fiyatı arkadaşlar. Şu bak bunlar da çok güzel, derin böyle yemek tabağı.
Bunlar da yirmi lira.
Gayet uygun fiyatları yirmi lira. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle o tabağın aynısı.
Rengi farklı sadece çiçeklerinin. Bunlar da yirmi lira. Şöyle etiketi vardı demin. Bir tanesinin altında da. Bakın etiketi de burada yapışık zaten. Tekrardan gösterelim sizlere.
Fırın kabı var. Bak bu da uygun. on dokuz lira bunun fiyatı. Şöyle bir tane var. Bu da otuz T L. Bak bu da güzelmiş.
Kalpli sunum tabağı.
Bunlara bakalım.
Bu var. Bu da on altı liraymış. Yine servis tabağı.
Servis tabağı. Şu tabakları bulduk arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Fiyatları da yirmi T L. Şöyle renkleri de var.
Bakın şöyle. Şöyle şurada etiketi var ama. Bakın şöyle az görünüyor.
Bak gri rengi de var. Şöyle bir rengi. Arkadaşlar pasta tabağı buldum. Bunların fiyatı da yirmi beş T L. Şöyle
Biraz böyle seramiğe benziyor.
değişik renkleri var böyle. Hangisini arzu ederseniz.
Etiketi burada.
Etiket de şurada.
Servis tabakları var Keramika'nın, yine aynı model. Bunlar da yirmi liraymış.
Bunlar da böyle.
Böyle renkleri var galiba bunlar onun. Hı hı.
Evet, bunlar hepsi yirmi T L.
Şöyle tekrardan size etiketini de gösterelim.
Bunlar da yirmi dokuz T L'ymiş. Bunlar değişik bir modeli. Etiketi şurada. Kaseler arkadaşlar sekiz liraymış. Bunlar da çok güzel. Fiyatları da bayağı uygun.
Ama dışarıda gösterdiğimiz kaseler gibi değil tabii. Onların üç tanesi dokuz liraydı. Tanesi üç liraya geliyordu.
Evet, onların birazcık küçük bir depoları var. O yüzden öyle ucuz.
Hı hı.
Bunlarda depo yok arkadaşlar.
Etiketi de şöyle.
Böyle bir güzel bir yemek tabağı buldum arkadaşlar. Bunların fiyatı da yirmi iki T L. Güzelmiş bunlar. Bayağı beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Burada da bir yemek tabağı var ama bunun fiyatı acaba aynı mı?
Bunların fiyatını bir bakalım biz.
Bir, bir de şu karşı tarafa geçin. Bak orada bir etiket var. Bir karşı tarafa geçelim, oradan gösterelim size.
Evet. Evet, evet. Fiyatını görelim.
Bakın burada yemek tabakları var. Bunlar da otuz liraymış.
Bunlar da otuz T L. Bunlar da güzelmiş.
Şöyle. Biraz şey pahalı bence ama tabii artık ucuz ne kaldı. Bakın şurada da yemek tabağı var. Bu da yirmi liraymış.
Bak bu uygun. yirmi T L. Bak güzelmiş.
Şöyle göstereyim.
Böyle fiyatı uygun geldi mi bana güzel geliyor. Size de aynı şekildedir.
Bu arada evet. Sizlere uygun olan şeyleri çekmeye çalışıyoruz bu arada. Bunun bakın yeşil, şöyle koyu bir yeşili var. Mavisi var. Krem rengi var. Yani bunun renkleri de var, onu da gösterelim sizlere.
Yeşil bir tabak göstermiştik arkadaşlar size. Onun fiyatı burada yirmi beş T L. Onun bu beyaz rengi de var.
Bunu göstermiştik. Etiketi orada okunmuyordu. Şöyle gösterelim.
Hı hı, şöyle.
Şöyle bir değişik bir model kaseler buldum. Bunların fiyatı da yirmi T L. Şu kenarları goldlu.
Sanırım bununla takım olabilir.
Mesela bunlar takım oluyor bak.
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
Şöyle bir takım yaparsınız.
Almak isteyenler için tekrardan gösterelim. Ee, burada da bunlar var. Bunlar biraz daha pahalı. Yani e, burada fiyatları görünmüyor da diğer tarafta görmüştük. Biraz evet.
Size söylemiştik zaten onları.
Hı hı.
Hı hı. Böyle uygun bir tane bir takım bulduk arkadaşlar. Yemek takımı dört yüz seksen T L. Bayağı güzel.
Bu arada on sekiz parçaymış. Tekrardan söyleyelim. Burada e, yemek takımlarını bakalım. Burada da yirmi dört parça var. Bu da yedi yüz liraymış. Şöyle bir göstereyim size. Yok şey biraz sıkışık durmuş. O yüzden şöyle göstereyim. Bir lacivert bir böyle krem takımın içinde.
Biraz daha pahalı bir ürün bulduk. yedi yüz seksen T L ama bunlar çok güzel. Şöyle size gösterelim. Harika bir ürün. Daha kaliteli.
yirmi dört parçaymış bu arada.
Şöyle değişik bir ürün bulduk. Bunları size hiç göstermedik. yüz liraymış bunlar. Bak.
üç tanesi.
üç tanesi.
Şöyle
Bayağı güzel bir ürün. Fiyatı da uygun.
servis tabağı şeklinde kullanabilirsiniz. Böyle
Böyle bu şekli de var. Aynı fiyat bu da. Şu da seksen dokuz lira. Bunun fiyatı daha uygun bunlara göre. Çok güzel. altmış lira bunlar da. Borcu altılı, bak renkleri şahane.
altılı.
Bayağı uygun yani. <clears throat>
Bu arada Love'ınmış altılı kase seti. Bunlar da servis tabağı on sekiz liraymış. Kayık tabak diye geçiyor. Çeşitlerini göstereyim size. Şöyle.
Şöyle ben size göstereyim.
Bakın rengarenk.
Her rengi var. Şöyle arkadaşlar değişik güzel bir çaydanlık bulduk. Bunların fiyatları dört yüz on dokuz T L. Şöyle gördüğünüz gibi şunlar var. dört yüz yetmiş dokuz T L desenli.
Porselen çaydanlıklar bu şekilde. Ama burada daha uygun çaydanlıklar da var. Mesela bu üç yüz liraymış.
Bu da aynı şekilde. Bu daha uygun.
Fiyatlara bakalım.
Bunların fiyatı da üç yüz seksen T L'ymiş. Şöyle.
Standı ile birlikte bunlar da daha uygun, altılı yüz yetmiş lira.
Evet.
Bunlar var.
üç yüz yirmi lira.
üç yüz yirmi.
Şu daha uygun bakın, bu da iki yüz altmış lira ve daha şık bence. yedi parça.
Şunlar mesela aynısı.
Evet. Bunun uçlarını çıkarmışlar da. Şöyle aslında aynen.
Hmm. Modelleri değişik sade bak. Şunun desenleri falan.
Aa evet doğru, bu farklıymış.
Hmm.
Burada da bu biraz pahalı gibi, yedili dört yüz yirmi lira, belki markasıdır. Bilmiyorum artık.
Ama bunlar güzel duruyor. Daha kaliteli onlar.
Bunlar var. Bunlar da üç yüz liraymış. Bakın şöyle katlı, ahşap standlı
Şu tabakları size gösterelim arkadaşlar. Bunların fiyatı da yüz yetmiş T L.
yedi parça pasta seti. altı tane yemek, ay altı tane pasta tabağı, bir tane de şöyle büyük, evet.
Servis tabağı var. Renkleri bu şekil.
Bakın şöyle yüksekte olduğu için biraz kolumu uzatıp çekiyorum. Ee, bunlar da arkadaşlar.
iki yüz yetmiş T L. Bunlar biraz daha pahalı.
Evet bunları hı hı. Modelleri falan. Çünkü daha böyle işlemeli istiridye gibi duruyor baksana.
Bak ben ellemek de istemiyorum şimdi.
Evet.
Ha, kırılır falan.
Şöyle çekeyim ben. Elimden geldiğince göstereyim size. Gerçekten bunlar daha şık ama baksana.
Çok güzel bunlar. Daha kaliteli. Tek kişilik pike bulduk arkadaşlar. Bunlar bayağı bir indirime girmiş. dört yüz kırk liradan üç yüz elli liraya inmiş. Gayet de güzel. Şöyle
Bir sürü çeşidi var bunların. Hı hı.
keten gibi bayağı güzel. Bak bu rengi de var.
Bu daha güzelmiş.
Bu çok güzelmiş yeşili. Bunlar bayağı indirimde. Ee, çift kişilikleri de bunlar mı acaba?
Hı hı, bunlar şunu pike çünkü.
Hı. Çift kişilikleri de dört yüz elli, beş yüz liradan dört yüz liraya inmiş.
dört yüze.
Yani yüz lira bir indirim var. Şöyle bak renkleri de var.
Aa, şuna bak, çok güzelmiş.
Çok güzelmiş rengi şunun.
Bakın şöyle göstereyim size içeriğini, boyutlarını, çift kişiliklerin, tek kişiliklerin içindeki pikeler falan. Bence gayet güzel. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Şunu da gösterdim mi? Ölçülerini.
Heh, tek kişiliğin de ölçüsünü gösterelim.
Ha.
Bakın tek kişinin ölçüleri de
Ee, indirimli lastikli çarşaflar var. yüz liradan yetmiş liraya inmiş.
tek kişilikler.
Renk renk. Çok güzel böyle. Çift kişiliklerde yüz yirmi liradan seksen T L'ye inmiş.
Battal boyda doksan liraya inmiş yüz elliden.
Battal evet. Çok güzel bunlar bak renkleri. Bayağı güzel yani. Düdükler var. iki yüz seksen T L arkadaşlar. Boyutlarına göre değişiyor fiyatları.
üç buçuk litreymiş.
Bu da üç yüz yirmi T L.
beş litreymiş.
Şu da üç yüz altmış T L.
Bu da yedi litreymiş. Şöyle gösterelim tekrardan.
Şöyle çok güzel tencereler bulduk arkadaşlar. Hem de ucuz iki yüz altmış T L.
Emaye.
Emaye şöyle içi de siyah.
Gerçekten şık. on sekiz santimmiş.
Şu da iki yüz yetmiş T L. Biraz daha büyüğü.
yirmi santim. Bu biraz daha büyük. Bu da yirmi iki santim.
Bu da üç yüz T L'ymiş. Az daha büyüğü.
Şöyle fiyatını da gösterelim.
üç yüz kırk liraymış bu da.
Bu da arkadaşlar yirmi dört santim. Şimdi size etiketlerini şöyle göstereyim. Bakın. Yalnız biz bayıldık. Bunlar çok şık duruyor.
Buldum tencere takımı arkadaşlar. Bayağı güzel.
bin üç yüz liraymış yedi parça.
Evet, fiyatını söylemeye <laughs> utandım yani, bayağı pahalı.
Evet ama döküm galiba şu.
Ama döküm yani.
Granit mi döküm mü öyle bir şey sanki.
Bayağı ağır. Hı hı.
Burada daha ucuzu var. Bakın.
Bu da sekiz yüz T L.
yedi parça.
yedi parça.
Aa, şurada güzel bir tencere var. Şunu da göstereyim. iki yüz seksen liraymış. yirmi iki santim.
Bak bu uygun mesela. Bunu iki yüz seksen T L. Bunu söyleyebiliyorum da pahalıları biraz söylerken çekiniyorum. <laughs> Şu da üç yüz T L arkadaşlar.
Bu yirmi dört santim. Bu yirmi iki santim.
Hı hı. Şu üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. Bunun markası Cem'miş. Bayağı pilav falan çok güzel olur bunda, karnıyarık falan.
Bu tencereler gerçekten güzel.
Bunlara bayıldım. Çok güzel. Böyle çok güzel bir saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar e, iki yüz elli T L'ymiş.
Üçlü olarak satılıyor. Bambum'unmuş bu arada. Yani Bambum Sultan diyor marka olarak.
Bayağı güzel yani. Benim hoşuma gitti bunlar. Bulduk arkadaşlar. Bunlar yüz altmış T L'ymiş. Şöyle renk renk siyah beyaz ikili bunlar. Şöyle size gösterelim modellerini.
Bu gösterdiklerimizin hepsi yüz altmış.
Evet. Şöyle bak, şu da farklı. Şöyle ikili hepsi. Şuradan bir tane daha farklı bir şey bulayım. Şöyle çıkartayım da göstereyim. Görünmüyor.
Bu arada bunların hepsinin boyutu altmışa yüzmüş.
Bak şunlar.
Ve ikiliymiş.
Bak bayağı güzel şu.
Bakın. Burada da yüz otuz liralıklar başlıyor.
Bak.
Bunlar daha uygun.
Bunlar mesela yüz otuz T L. Bunlar daha uygun. İki parça.
Hı hı.
Şöyle. Şu.
Dur bakayım. Hı.
Şu. Bak ne güzel.
Güzelmiş. Evet.
Bu güzel.
Bu da aynı fiyat yüz otuz lira.
Bayağı bir iyi yani fiyatları.
Şu tarafa mı geçsek?
Şöyle.
Heh, görünmüyor çünkü oradan.
Heh, şöyle bak yeşili var. Bak bu da güzel.
Bu gayet güzelmiş.
Hmm. Şöyle ben tek tek size göstermeye çalışayım. Şöyle mavisi var bak.
Bakın.
Her rengi var arkadaşlar.
Elimizden geldiğince şöyle göstermeye çalışalım.
Çeşitler bol. Şöyle zevkinize göre her renk var. Resimler var arkadaşlar. Bu marka.
Tek kişilik.
Tek kişilik üç yüz doksan lira. Bunu size eski videolarda da göstermiştim. O zaman fiyatları daha uygundu. Bilmiyorum, eğer açıp izlerseniz siz karşılaştırma yaparsınız.
Hı hı.
Bayağı güzel bir ürün. Kalitesi güzel yani.
Eski videomuzda videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan karşılaştırma olarak fiyatları izleyebilirsiniz. Ayrıca şu kartlar tam şu kısımda da e, onun böyle bir oynatma listesini yapacağım sizler için. Oradan da izleyebilirsiniz. Hem açıklama kısmında hem de şu sağ tarafta çıkan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz.
Bak mesela böyle bir rengi de var. Aynı şeyde bu atlı. Bu daha farklı bunun deseni.
Evet, aynı fiyat. Tek kişilik.
Aynı fiyat. Mesela bak çift kişilik dört yüze var burada.
Çift kişilik var burada bir tane dört yüze.
O yüksekte olduğu için gösteremiyoruz.
Bir açalım.
Şöyle resmine bakın.
Aa, güzelmiş. Şöyle.
Biraz yüksekte olduğu için boyutları falan da çekmekte sıkıntı yaşıyoruz. Kutunun arka tarafında olduğu için. Ee, şimdilik bunları böyle gösterelim. Gösterebildiğimiz kadar.
Boyutlarına bakayım ben bulabilirsem.
Var mı? Ama kutunun altında falandır herhalde.
Şöyle bakalım boyutlarına.
Tekrardan kutuyu kaldırıp sizler için çift kişiliğin boyutlarını şöyle gösterelim.
Tek kişinin nevresimin ölçüleri de burada.
Şöyle göstereyim iyice.
Size göstereyim.
Hı. Bu arada burada da yatak örtü setleri var. Tek kişilik dört yüz liraymış. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim istiyorum size. Yatak yastık kılıfı da içindeymiş bu arada. Bakın. Biraz yüksekte olduğu için şöyle göstereyim. Bu çift kişilikmiş arkadaşlar. Çift kişilik dört yüz elli liraymış. Yine yastık kılıfları içinde mevcut. Şöyle yansıyor biraz biliyorum ama maalesef yüksekte olduğu için ancak bu kadar gösterebiliyorum.
Güzel bir battal nevresim takımları bulduk. Fiyatları da bayağı uygun. iki yüz elli dokuz T L. Şu şekil. Her renkleri var.
Burada da tek kişilikler var. Bunlar da iki yüz yirmi liraymış.
Bunlar da iki yüz yirmi T L.
Bu arada şurada bornozlar gördük. Onları da gösterelim. iki yüz kırk liraymış bunlar.
Her rengi var. Bak mor var.
Çift kişilik uyku setleri de yedi yüz altmış lira. Demin göstermiştim size. Onlar tek kişilikte. Çift kişiliklerin fiyatı da böyle.
Paşabahçe'nin bir kasesi var. kırk beş liraymış. Bakın burada rengi de var. Burada Paşabahçe'nin bir çay seti var. Bu da altmış liraymış. Bakın. Bu şekilde. Burada bir fincan var. Bu da iki yüz yirmi liraymış. altı kişilik ama çok güzel değil mi? Şuna bakın. Burada farklı modeller de var. Şöyle göstereyim. Bunlar iki yüz on dokuz lira. Bunlar iki yüz elli lira. Şu gördüğünüz modeller. Bu da iki yüz yetmiş liraymış. Bunu da beğendim ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunlar da üç yüz altmış lira. Burada daha uygun bir fincan seti var. Bu da iki yüz liraymış. Daha sade. Bakın bu da iki yüz elli liraymış. Bakın burada da harika fincanlar bulduk. Bunlar iki yüz elli liraymış. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu yeşilli, bu mavili. Şöyle siyah var. Pembeler var. Gerçekten harika. Biz bunlara bayıldık. Altılı iki yüz elli lira ama gerçekten çok güzel bence.
Çay bardakları var. Altılı Love'ın Zen modeli. elli beş liraymış. Bakın burada da çok güzel bir yaldızlı çay bardağı var. Bu da elli liraymış. Ee, altılı. Bakın. Burada da Love'ın altılı çay bardakları yine altmış lira.
Şunlar var Love'ın mesela, bunlar da yetmiş beş T L üçlü. Şunlar var
Kahve yanı yazıyor.
altılı yüz kırk lira.
yüz kırk lira.
Şöyle çok kibarmış bunlar.
Şıkmış gerçekten.
Harika bunlar.
Bunlar var. Bunlar da yüz kırk. Bakın aa, bunlar da aynı marka mı? Yok, bilmiyorum.
Şöyle bak.
Çok güzel ama. Bakın.
Evet. Şöyle küçükleri var daha. Bunlar da yüz yirmi T L'ymiş.
Paşa Bahçe'nin altılı.
Altılı. Şunlar kahve yanı bardağı yirmi T L. Kaçlıymış bu? Altılı. Şöyle.
Tamam, çok güzelmiş. otuz beş.
otuz beş T L bak böyle altılı. Bunlar da güzelmiş. Şurada da var bak.
Burada da Love'ım var. Bunlar da elli.
Renkli bardaklar var.
Bunlar da altmış liraymış.
Bunlar da altmış lira altılı.
Evet, bu söylediklerimiz kahvenin bardakları. Hepsi altılı.
Bu otuz dokuz lira. Şu otuz beş T L. Bu kaçlı?
Bu üçlü galiba. Hı hı.
Bu üçlü.
Gösterelim size.
Love'ın bardakları var. Üçlü elli T L.
Şurada latte bardakları yüz lira. Altılı.
Bu da güzelmiş şöyle.
Burada da e, otuz liraya üçlü. Üçlü mü?
Üçlü, altılı.
Yok, altılı. Yine küçük kahvenin bardağı kadar boyutları var. Kuplu çay bardakları altılı seksen lira. Paşa Bahçe'nin. Bakın bunlar da petek çay bardağı. Bunlar da altılı bu arada. yirmi altı lira.
Şu üçlü Love'ın elli T L. Şöyle Love'ın su bardağı.
Bardaklarda da evet güzel şeyler var.
Şunlar mesela altılı. Bunlar da yirmi beş lira, bayağı uygun.
Kahve yanı bardakmış bu arada.
Şunlar var üçlü Love'ın su bardağı elli kırk sekiz T L.
Şöyle gösterelim.
Bunlar da kırk beş T L altılı çay bardağı. Şuralara geçemiyoruz. Orada tabaklar var.
Evet arkadaşlar, bugün de sizler için züccaciye mağazası gezdik. Burada çok güzel ürünler var. üç liraya kaseler, beş liraya tabaklar. Bunlara bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok ucuz, uygun fiyatlar sizlere göstermeye çalıştık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.